Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini ve hayırlısını nasip etsin inşallah. Güzel enerjimiz, güzel dileklerimizle bugün terazi ve yükselen terazi burçları için bir on beş Aralık bakımı yapacağız. Bir kahve tarot açılımı yapacağım size. Bakalım terazi burçlarını nasıl bir enerji bekliyor? Öncelikle enerjilere bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra detaylı bakımımızı yapacağız canlarım. Haydi bakalım terazi ve yükselen terazi burçları bir on beş Aralık enerji bakımımıza başlayalım. Haydi bakalım. Bakalım nasıl bir enerji gelecek terazilere. Ben de bir yükselen terazi. Ben de de sizin sayenizde kendime de bir bakmış olurum böylece. Sevgili teraziler. Adaletli, adil teraziler, disiplinli. Terazi Venüs'ün yönetimindedir. Çok zerafetli, çok güzel. Giyimine, kuşamına, özellikle özene bözene dikkat eden burçlardır teraziler. Güzellik aşığı, zerafet aşığı burçlardır. Teraziler biraz kararsız burçlardır. Ee, genel olarak her şeyi danışmayı seven burçlardır. Çünkü kararsızlık var terazilerde. Ama adil ve adaletli. Zaten e, terazinin simgesi, terazinin simgesi terazidir, adalettir. Çok dakik olmayı sever, haksızlığa gelemeyen burçlardır. Onun için teraziler özellikle ilişkilerde ve arkadaşlıklarda yanlış anlaşılmalar oluyor. Sıkıntı yaşayan burçlardır. Evet. Bu arada arkadaşlar emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Çok ciddi emek sarf ediyorum. Lütfen emeğe karşılık olarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olur. Hem de alma verme dengemize dikkat etmiş olurum kuzular. Ee, yorumlarınızı teker teker kendim inceliyorum. Bilginiz olsun. İçeriğini istediğiniz videoları bana yazabilirsiniz. Onun dışında benim iki kanalım var. Nur ile Kahve Saati, bir de Nur Tarot iki var. Nur Tarot ikide her cumartesi akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz arkadaşlar. Ee, özel bakımlara gücü, maddi gücü yetmeyen kişiler kesinlikle her, sizin için yapıyorum bunu. Herkes davetlidir canlarım. Bilginiz olsun. Onun dışında kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok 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 teşekkür ederim. Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın canlarım. İnşallah. Haydi bakalım şimdi terazi ve yükselen terazilerin enerjisine bakacağız. <clears throat> Bakalım nasıl bir enerji geliyor.
Evet, Sirius'i çıkardı. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Bol, bereketli bir dönemin gelişinden bahseder kartlar. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı duymak. Demek ki şu tripodu bir tık yukarı kaldıracağım. Demek ki arkadaşlar burada ne var? Ee, beslenme ihtiyacı duymak, ister ruhsal ister fiziksel olarak beslenmeye, sevgiye e, ihtiyacı olan e, bir dönemden bahsediyor teraziler için. E, onun dışında ne var? Belki dediğim gibi biraz yalnızlık var terazilerde. Biraz haksızlığa uğramışlıklar var. Onun için e, fiziksel ve ruhsal beslemeye ihtiyacı var. Psikolojik olarak da biraz gergin gösteriyor. Kendinize dikkat etmeniz e, gerekiyor arkadaşlar. Annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi. Annelik içgüdüsü ne demek? Sanki aile olma isteği, ev olma isteği, e, çocuk arzulama, böyle bir enerjiden bahsediyor canlarım. Ve koşulsuz sevgi. Sevgiye ihtiyacı var. Yani e, menfaat sevgisi değil, gerçek duygu, e, gönül e, bağına ihtiyacı e, olduğunu gösteriyor bu dönemde terazinin. E, sanki e, nasıl anlatayım, sevgiye aç olduğunu gösteriyor terazinin ve bu dönemde bunların harekete geçmesi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket, bol ve bereketli bir dönemden bahsediyor. Sahiplenme içgüdüsü, e, evlilik, aile olmak dediğim gibi evcimenin daha bir üst seviyede olacağı bir dönemden bahsediyor. Güvende hissedeceğin bir dönemin gelişini gösteriyor. Güven çok önemlidir bir terazi için. Adaletin simgesi olan e, adalet, adalet terazinin ışığıdır. Bir kere bunu bile, bilesiniz. Çünkü ad, adalet olmayan yerde terazi yoktur. Adaletsizliğe asla gelemez ve burada güvende hissetmek ister zaten terazi. Nasıl güvende hisseder? Güvendiği kişilerin çevresinde olmasını ister. Arkadaşlıklarda, sevgide, her şekilde kendini güvende hissetmesi için, güven vermesi için adil ve adaletli olmanız gerekiyor terazilere. Aksi halde olmaz. Ve bu dönem güvende hissedeceğin dönemin gelişini gösteriyor. Aşk senin ışığın olsun. Aşk hayatında değişimler, yeni başlangıçlar, şu güzelliğe, şu zerafete bakar mısınız? Aşktan yana şanslı dönemin olacağını gösteriyor. İlişkilerde, evliliklerde olağanüstü bir duygu bağı ve aşkın gelişinden bahsediyor. Yalnız olan terazilere yenilikler olabilir. Çölün ruhu ne demek? Çölün ruhu burada bir kısım dediğim gibi aşktan yana gerginlikler de var. Bak ne diyor? Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor.
Burada çölün ruhu e, senden alıp götürmüşlükleri ve sende sana geri getirmişlikleri, değişimden bahsediyor. Burada aşk hayatınla ilgili bir has, hasret kalma, ayrılık yaşama ve onun ıstırabını, üzüntüsünü yaşama, istediğini verdiği enerjinin karşılığını alamama gibi bir enerjiden bahsediyor. Özellikle burada topraklar, boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlaklardan bahsediyor. Yeni başlangıçlar, sol, sonlanma ve koruyuculuk. Burada ne var? Hayatınızda değişim olabilir. Bitiş ve yeni başlangıçlar. İş hayatınızda, aşk hayatınızda değişimler, yeni başlayacağınızı gösteriyor. Tutkudan bahsediyor. Ee, burada affetmemek gibi bir enerji var. Sanki terazi ikilemde kızgın olduğunu gösteriyor. Bu herkese karşı olabilir. Ee, onu kime karşı küstüğünüz, kırgınlığınız varsa bu dönemde onu affedeceğini gösteriyor. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacaktır. Kimseye karşı kin küduret gerek yok. Yani sen haksızsın demiyoruz. Haklısın ama burada biraz hoşgörülü davranmanda fayda var. İlişkilerde, yakın ilişkilerde, ailede, ee, buradaki enerjide affetmeyi daha e, önem önemseyeceğinizi, sanki bir yumuşama, gönül olarak, kalp olarak affedici olmak ve her şey arkada kaldı, geride kaldı enerjisini gösteriyor. Affedeceksiniz. E, kime karşı küslüğünüz, kırgınlığınız varsa zaten insan e, o kini, küdureti, o kırgınlığı üzerinde taşıdığı zaman da negatif olarak etkileniyor. Ama affettikten sonra bir rahatlama geliyor. Bu herkeste öyledir. Tutkudan bahsediyor. Kendini seven ve İçtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Ee, sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver. Ee, buradaki enerjide ateş renklerine ağırlık vereceği, vermen gerektiğini söylüyor. Yani bu dönemde ateş renkleri nedir? Koyu sarı mı diye diyelim, turuncu, koyu turuncu, kırmızı, bunlar ateş renkleridir. Sandığından çok fazla cazibeli ve e, çekicisin diyor. Yani bu dönemde tutku ile bağlanacağın, sevileceğin, çevrede e, sanki seçileceğin bir enerjiden bahsediyor. Tutkuyu ön planda çıkardı. Belki de sana tutku ile bağlanacak olan insanların gelişinden bahsediyor. Çevrede fark edilme, seçilme gibi bir enerjiden bahsetti. Güzel mi? Güzel. Şimdi bakımımıza geçelim. Şu kahveyi kenara alacağım. Önce tarotu yorumlayacağım. Terazi ve yükselen terazi burçları için bakalım e, Aralık bir on beş e, bakacağız. Bakalım e, bir on beş Aralık'ta terazi burçlarını ve yükselen terazileri nasıl bir enerji bekliyor? Arkadaşlar bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel bakımlar için bana sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistan Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek arkadaşlar. Bakımlarımızı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Bilginiz olsun. Ee, enerjisini aldığım kişiye bakmayı seviyorum. Birebir görüntülü yapıyorum bakımlarımı. İsteyen ulaşabilir bana. Evet. Ee, güzel. Şimdi bakalım tarot ne diyecek sevgili teraziler. Bir bakalım bakalım. Şöyle bir karmak istiyorum. Bu çıkmak istedi. Bak bunu çekeceğim. Bu da direkt terazinin <laughs> kartı. Kılıç kraliçesi sizin kart. Ay canlarım benim, bu neyin kaygısı böyle? Neden böyle üzgünsünüz siz? Haydi bakalım teraziler. Vay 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 vay. Terazinin canı yanmış olarak gösteriyor. Özellikle bak Koç, Aslan, Yay, İkizler, Kova, Terazi. Yükselen ikizler, Kova, Terazi, yükselen Koç, Aslan, Yay ile terazilerde sıkıntı var. Yengeç de bir taraftan kapsıyor bu sıkıntının içerisinde. Terazi burcu buradaki enerjide terazi sanki bir e, mantık içerisine girmiş olduğunu gösteriyor. Acımasız, acımasız olduğunu gösteriyor. Herkese karşı bir soğuk yapma, artık yeter yani. Yeter dediğim bir dönemin gelişinden bahsediyor. Burada ayın üçünden itibaren terazi bir karar vereceğini gösteriyor. Artık kimse beni üzemez. Ben kimseye kendimi ezdirmem. Mantıklı hareket edeceğim. Ve burada kılıç kraliçesi ne diyor? Soğukkanlı, disiplinli, e, inatlaşma, keskin olma, e, istediklerini açık bir şekilde ifade etme ve e, burada mantık kullanmadan bahsediyor. Özellikle iş hayatında terazi burçlarının sıkıştırıldığını gösteriyor. Haksızlık var mı? Diz boyu. İkinci tarafta buradaki enerji hava ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi. Ee, burada özellikle bak ikizlerden bahsediyor. Ve diğer taraftan başak yükselen başaklardan bahsediyor. Kova yükselen kovalarla terazi burçlarının arasında soğuk bir tartışma, soğuk bir enerjiden bahsediyor. Şelalenin ruhu güç altılısı, altı, ayın altısına ve yedisine dikkat etmenizde fayda var. Sizi üzecek, sanki gürül gürül gelen, sizi zorlayacak bir enerjiden bahsediyor. Şelale güzel bir karttır ama üzerine çıkan kılıç yedilisi bunun güzelliğini kaybettirdi. Şelale nedir? E, bolluk, bereket, e, Ani olacak şeyleri ve ani bir gelişmeden bahsediyor. Bu ani gelişme sizi üzebilir, kaygıya sokabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Ayın altısı ve yedisi aralığa çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili teraziler. Burada ne var? <clears throat> Mimarı gösterdi. Anahtar beşlisi ve imparator. İmparator kartı güzel bir karttır. Ee, dediğim gibi gücünün kuvvetinin yerine gelmesi, iş hayatında istediği seviyeye ulaşma, güçlenme, mimar sanki kendiyle iş kurmayı da gösteriyor. Uzun zamandır yaptığın bir plan varsa bir iş kurmaya, bir işin başına geçmeye, sorumlulukların artışı, e, yönetimi ele alma ve sağlam bir koltuk sahibi olma ve bunda çok ciddi ve kararlı olacağın bir dönem. Ayın e, biri ile on biri arasındaki süreden bahsetti. Bak bu iş hayatında olumlu gelişmeler, iş hayatındaki değişim. E, dediğim gibi atama bekliyorsan, bir fırsat bekliyorsan, belki iş başvurusu yapmışındır, oradan gelecek olan haberi bekliyorsan kesinlikle olumlu olduğunu gösteriyor. İkinci açıklaması, hayatında koç, aslan, yay ve yükselen koç, aslan, yay birisi varsa bu senin patronun olabilir, aileden biri olabilir, evli olduğun kişi, sevdiğin kişi, onunla aranda sıkıntılar yaşanacağını gösteriyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Özellikle tartışmalar ve sıkıntılı dönemler. Ayın altısı ve yedisi kesinlikle biraz dikkatli olmanızda fayda var diyor. Savaş arabası ne diyor? Parşömen Kraliçesi. Hayatınızda olası olan yeniliklerden bahsediyor. Bakalım bu yenilikler neyin yeniliğidir? Bak görüyorsun değil mi? Burada da aynı şekilde bak yedili vakitler. yedili sekiz, altı, yedi, sekiz aralığa dikkat etmemiz gerekiyor. altı, yedi, sekiz Aralık'ta önemli işleriniz varsa, önemli görüşmeleriniz ve hayatınızla ilgili konularda bir e, değişim yapmak istediğinizi veya o zamanı ayarladıysanız, para alışverişi olabilir, hiç fark etmez. Özel görüşmeleriniz olabilir. Lütfen erteleyin. Bak tekrar ediyorum, altısı, yedisi, sekizi. altısı, yedisi, sekizi aralığı çok dikkat etmenizde fayda var. Her şekilde dikkatli olun. Burada ne var? Terazinin bir yorulmuş olması, çıkmazda olması, kaygılar içinde olmasından bahsediyor. Gözcü nedir? Gözcü burada e, sanki bir durumun içerisinde, öyle bir durumun içerisinde ki terazi, e, kalbinde bir sızı var terazinin burada.
Bu sızıdan kurtarmak istiyor. Haber almak istediği kişiden haber alamadığını gösteriyor. Çok ciddi bir beklenti içerisine girmiş ve bir çıkmazda kaldığını gösteriyor arkadaşlar. Bu enerji olarak bak burada görüyorsunuz gözcüğü. Bekliyor. Yansam da beni çok zor durumda bıraktın. Çok ateşlerin içinde bıraktın. Bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Sanki eğer iş yerinde sıkıntı yaşadıysan, ailede sıkıntı yaşadıysan sanki onlardan bir geri dönüş bekliyorsun. Takip ediyorsun ne zaman döneceğini, ne zaman geleceğini. İlişki anlamında da yine geri dönme isteği olan veya geri dönmesini istediğin kişileri gösteriyor. Çok ciddi şekilde haksızlık yapılmış terazilere ve bu durum onu çok ciddi etkilediğini gösteriyor. Bak evli olan terazide olabilir bu. E, sevgili olan da bir kırgınlık var, bir haksızlık var burada kesinlikle. Ve burada ne yapacağını bilmiyor. Ermiş kartını çıkardı. Ermiş kartı ne demek? Ben bunun çözümünü bulurum diyor bak. Önüne çıkardığı anahtar kraliçesinin üzerine ermiş kartı. Sanki bir geriye dönüp baktığında ben ne yaptım? Neden böyle bunlar oldu? Sanki bu ilişki ve geçmişe dönüp hayatındaki yapılan yanlışları bir gözden geçirme, muhakeme etmesinden bahsediyor. Ve bu muhakemenin sonucunda kılıç anahtar kraliçesi. Anahtar kraliçesi çözümü temsil eder. Her şeyin üstesinden gelen, her şekilde problemlerin altından çıkmaya çalışan, zor da olsa böyle bir enerji verdi. Bunun üstesinden geleceğini gösteriyor. Şimdi diğer taraftan hayatınızda Başak ve yükselen Başak Burcu birisi varsa onun da size çok ciddi sıkıntı verdiğini gösteriyor. Ateş ve Başaklar, Koç, Aslan, Yay, yükselen Koç, Aslan, Yay, Başak, yükselen Başak. Şimdi burada tırmanış ve değnek dörtlüsünü aynı zamanda çıkardı. Ayın dördü ile on dördü arasındaki sürede iş başlangıçları, yenilikler. Ee, buradaki enerjide tırmanma, e, istediğin hedefe ulaşma, istediğini alma. Ee, çok cebelleşmişsin, çok emek sarf etmişsin ama istediğin yere de ulaşmışsın. Daha ondan öte bir yer yok. Kafanda belirlediğin neyse o sınıra ulaşmış olacağını gösteriyor. Ayın dördü on dördü arasında bu tırmanma ile alakalı yeni başlangıçlar, yeni iş teklifleri, yeni konuşmalar ve gönlünde neden yana isteğin varsa bu zirveye ulaşmakla ilgili dördü on dördünde arasında Aralık dört on dördünde bunu gösteriyor, ulaşacağını gösteriyor. Şimdi e, sağlık problemi yaşayan terazi ve yükselen teraziler varsa eğer, Burada sağlığınızın iyileşeceğinden bahsediyor. Eğer sağlık problemin yoksa sevgili terazi, burada bir güçlenme söz konusudur. Dediğim gibi yeni teklifler, yeni konuşmalar, yeni sözleşmeler yapabilirsin. Ve burada sanki e, bak kötü anlamda değil, senin güçleneceğini ve bu problemlere karşı tek başına savaşacağını gösteriyor. Güzel mi? Güzel. Özellikle bak arkadaşlar, sağlığımıza dikkat edelim. Bir, sevgili teraziler. İkinci, aşktan yana çok ciddi haksızlıklara uğramış olduğunuzu gösteriyor. Üçüncüsü, lütfen önemli rica ediyorum. Ayın altısı, yedisi ve sekizi aralığa çok dikkat etmemizde fayda var. Şimdi kahvemize bakacağız kuzular. Bakalım kahveciğimizde ne? Ay şuraya bakar mısın şu ağırlığa? Gözü çıksın bunların. Kocaman bir göz var. Bak görüyorsun değil mi? Keza kahvenin içerisinde de aynı şey var. Üzerinizde çok nazar ve negatif enerjiden bahsediyor. Burada sizinle uğraşan kişilerin aşırı yoğunluğunu gösteriyor. Sizi kıskanan, dedikodunuzu yapan kişilerin size karşı arkadan laf söz dolandıran kişiler var. Teraziler yalnızlık söz konusudur. Sanki her şeyi arkasında bırakıp e, kimse olmayan, sessiz olan bir yere gitme düşüncesi var. Çünkü neden? Bu kalabalığın vermiş olduğu enerjiden yorulmuş, bu haksızlıklardan yorulmuş olduğunu gösteriyor terazinin. Özellikle evliliklerde ve ikili ilişkilerde çok ciddi sıkıntılar var sevgili teraziler. Burada hak etmediğim bir muameleyle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Ayın biri ile altısı arasındaki süre içerisinde hayatınızda olan gerginlikler, iş hayatınızı demiyorum bak, ilişkide olan gerginlikler e, ve konuşmalardan bahsediyor. biri altısı arasında olan süreye dikkat etmeniz lazım. Tartışmalar olabilir. Bu gerginliklerin kalkması ve barış olur mu, yüzleşme olacağını gösteriyor. Özellikle üçlü ilişkilerde çok ağırlıklı gösteriyor. Üzerinizde iki göz var. Sürekli sizi takip eden iki göz var. Bu sizin ailenizi ve ilişkinize müdahale eden kişinin olduğunu gösteriyor. Ayın altısından sonra bir rahatlamalar var ilişkilerde ama terazi çok kızgın. Terazi sanki özellikle aileyle alakalı bir aile içerisinde, bu evli olan terazilerde olabilir. Geniş genel aileden de bahsediyor olabilir. Bir problem var. Seni kızdıracak bir şeyler yapılmış olduğunu, sanki onlara karşı bir ateş püsküreceksin bu dönemde. Bu ayın üçü ile on üçü arasındaki süreyi gösteriyor. Genellikle buraya baktığımda içindeki haksızlığı gösteriyor. Bak, duygusal olarak seni yıkan, beklediğin kişi, haksızlık yapan kişiden gelesi olan haber var. Özellikle isminde Ç, C harfi, F harfi, büyük A, isminin baş harfi A, soy isminin baş harfi A olabilir.
İsim soy isminin başı D harfi, çünkü büyük D'den bahsediyorum. Olan terazi ve yükselen terazilere çok güzel haberlerin gelişi var. Ve burada sessizlikte iki kişinin baş başa oturup konuştuğunu gösteriyor. Ortak işler, ilişkilerde ortaklıklar, yani orta yolu bulma ee, ve sanki bir plan kurma, plan yapmadan bahsediyor. Ama çok dikkat edin, arkanızda da birisi var sizin ilişkinizi eleştiren, İlişkinize müdahalede bulunan iki göz var. Bunu kesinlikle unutmayın. Sevgili teraziler, üzerinizdeki nazar ve ağırlığı burada görüyorsunuz. Ama kahvenin içerisinde bir küp şeklinde bir şey çıkmış. Küp bereketi ifade eder. Rızıklı, bereketli bir dönem. Anlaşma yapacağınız dönem. Hani ortak işler yapmak, sözleşmeler, bunları çok vacip ve çok ağırlıklı gösterdi. Kahvede de aynı şekilde bunu gösterdi. Üzerinizdeki negatif enerjinin dışında bir şey görmüyorum. Bu size arkasını dönmüş giden kişiler, ister aile, ister aşk, ister iş, kafanızda soru işareti bırakan kişilerden kesinlikle geri dönüşler var sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, daha da fazla uzatmak istemiyorum. Güzel mi? Güzel. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.